Sanal Eğitim kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'un dislike ve like algoritmasını sizlere anlatmaya çalışacağım. Olabildiğince kafanızda soru işareti kalmamasını sağlamaya çalışacağım arkadaşlar. Bir üzere e, bunun hakkında birçok video bulunuyor. Fakat ben bayağı bir araştırma yaptım arkadaşlar bunun üzerine ve bulduğum bulguları hepsini sizlerle paylaşacağım. Umarım kafanızda hiçbir soru işareti bırakmam. E, şimdi arkadaşlar hemen konuya girmek istiyorum. Karşımda şu an gördüğünüz üzere e, YouTube'un en büyük kanallardan olan biri PewDiePie var arkadaşlar. Bu kanal arkadaşlar iki bin on altı yılında bir e, video çekiyor ve bu videoda like'ların ve dislike'ların arkadaşlar hiçbir şey olmadığını açıklıyor zaten, kendisi test ediyor. Şu an karşımda gördüğünüz video yirmi dört, yani yaklaşık yirmi beş milyon izlenme almış ve üç yüz altmış beş bin beğeni alırken beş nokta beş milyonda dislike almış. Peki bunu nasıl yapıyor arkadaşlar? Bakın burada ben sizi kapatarak yapacağım ki telif hakkı yemeyelim. Başlıyorum videoyu. Buradaki like'lar hiçbir işe yaramıyor. Bakın hemen şurada ne diyor arkadaş? Şurada hemen göstereyim. Bakın burada zaten bir tane parodi yapıyor arkadaşlar ve burada like'ların ölü bir düğme olduğunu açıklamaya çalışıyor ve bunun üzerine zaten bir tane hareket başlıyor. Bakın bu video yirmi beş milyon izlendi ve beş nokta beş milyon arkadaşlar dislike almasına rağmen bu video bu kadar fazla izlendi. Ben size zaten daha fazla kanıtlamak amacıyla video araştırıp buldum. Bunları size göstereceğim zaten. Bakın tam olarak şu dört dakika olması lazım aynen. Bakalım, bakın görünüşe göre like'lar bir işe yaramıyor arkadaşlar. Zaten karşımda görüyorsunuz. Bir işe yaramadığını zaten kendisi söylüyor. Zaten test ederek bu arada kendisi bunu açıklamaya çalışıyor. Baya bir e, o da araştırma yapıyor işte Google'un sayfalarında. Ondan sonra bir tane böyle bir video çekmeye karar veriyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz üzere zaten beş nokta beş milyonda dislike almış kendisi. Şimdi size diğer videoda ilk baş göstereceğim. Ondan sonra size zaten e, YouTube'un kendi yardım sayfasında da birkaç cümle göstereceğim zaten. Bu arada elimden geldiğince kafanızda bir soru işareti kalmamasını sağlamaya çalışıyorum. Yani burada ne yazmış? Eee sanırsam lütfen on milyon e, dislike atın falan diyor sanırsam. Bakın burada tekrardan YouTube'un bu arada en çok dislike şu an alan e, videosunu bu buldum. Şu an YouTube'da en çok dislike, dislike alan arkadaşlar video bu geçiyor. YouTube'un kendi kanalına karşı yayınlanan bir video. YouTube'un e, böyle bir videosu bu arada, bunu e, link olarak bırakır mıyım? Bırakırım. Bunu arkadaşlar en çok dislike aldığı için ve bu videoda merak edenler için de ikisinin de linkini ben açıklama kısmına koyacağım. Bu video arkadaşlar üç milyon beğeni alırken ve iki yüz on sekiz milyon izlenme alıyor bu arada. on dokuz milyon dislike alıyor ve görünce bu da fazla izlenme alıyor. Yine arkadaşlar anlayacağınız dislike ve like bir işe yaramıyor. Ve arkadaşlar yani şöyle anlamayın, nasıl bir işe yaramıyor derken şu şekilde YouTube'un algoritmasında bir işe yaramıyor demek istiyorum. Yani çok dislike alan bir video çok fazla izlenecek e, diye bir şey yok. Buradaki bakın YouTube'un zaten kendi sayfasında gösteriliyor. Az sonra kısmına geçeceğim zaten. Oraya detaylı bir şekilde açıklayacağım. Ondan önce ben sizlere dislike alan videoları göstermeye çalışıyorum. Bakın burada Call of Duty'nin arkadaşlar fragmanın videosu bulunuyor. üç nokta dokuz milyon dislike alıyor. Bakın üç nokta dokuz milyon diyorum. Şu an genelde Türkiye'de arkadaşlar bu kadar fazla bir izlenme almak da o kadar kolay değil zaten. Ve bu video bu kadar dislike almış ve kırk beş milyon izlenme almış. Bundan sonra bakın farklı bir kanal yine e, bu arada Despacito'nun bir video, şarkısı arkadaşlar. Burada kendisi kırk beş milyon like alırken beş nokta bir milyon da dislike alıyor. Ama yedi nokta yedi buçuk milyar arkadaşlar, yani toplam yaklaşık yedi buçuk milyar izlenme alıyor. Ve şu an e, dünyanın en çok e, YouTube'da arkadaşlar, yani öyle diyeyim, en çok izlenen videoların biri sanırım. İkincisi veya üçüncüsü olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Yanlışsam yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Burada da e, farklı bir video bakın. on sekiz milyon like almışken on iki milyon ise dislike alıyor. Şimdi ben size bunların nasıl bir işe yaramadığını anlatacağım YouTube'un kendi sayfasında. Bu arada şu kısma tekrar geri döneceğim çünkü yani YouTube'un en çok aboneye sahip kanallarından birisi kendisi ve bunu ölçmeye çalışıyor ve bunu bir tane bir tane parodi şeklinde bir tane videoyla yayınlıyor. Burada benim araştırdığım ve tek bulabildiğim sayfa YouTube'un kendi yardım sayfası. Farklı sayfalarda bulmama rağmen YouTube'un dediğiyle karşı şeyler söylediklerini gördüm arkadaşlar. Yani diyeceğim, bu arada bir araştırma yaparken her zaman sadece YouTube'un kendi yardım sayfalarına bakın. Diğer sayfalar çok da fazla doğru bilgi verdiğini sanmıyorum kendim. Bakın şu an burada YouTube'un beğenme ve beğenmeme ile alakalı bir yazısı bulunuyor. Bakın burada zaten kendisi diyor. Videoları beğenerek içerik üreticilere çalışmalarından keyif aldığınızı belirtebilirsiniz diyor. Yani burada önemli olan şey ne? Siz eğer bir videoyu beğenirseniz burada içerik üreticisine bir fikir vermiş olursunuz ve motivasyon vermiş olursunuz. Bakın buradaki amaç şu. Siz atıyorum ki bu adam bir video yayınladığında buna like attığınızda şöyle diyorsunuz: ben bu videoyu sevdim ve keyif aldım. Peki içerik üretici ne diyor? Demek ki benim bu videom izleniyormuş, yani beğeniliyormuş. Ben o zaman bu içerikle devam etmem gerekiyor. Abonelerim benim bu içeriklerimi seviyor ki ben bunu devam etmek istiyorum. Veyahut da çok fazla dislike aldığında diyor ki o zaman benim bu böyle içerikler üretmemem lazım ki benim e, abonelerim bu içerikleri sevmiyor. Bu şekilde bir e, YouTube bu yüzden bunu başlatmış ve e, bu arada bu aralar dislike'ın kapanacağı ile ilgili baya bir haber dolanıyor. Bu arada Google'a YouTube dislike yazaraktan bu haberleri zaten görürsünüz direkt YouTube dislike işte kapanıyor gibisinden birçok yazı bulunuyor. Yani diyeceğim YouTube YouTube'da arkadaşlar algoritmada çok fazla beğenilen bir video çok fazla izlenecek değil hani. YouTube bunu önermiyor, öyle diyeyim sizlere. Çok fazla dislike alan bir video önerilmeyecek diye bir şey yok. Burada önemli olan şey içerik üreticiye e, fikir sağlanması. İçerik üreticiye destek olunması arkadaşlar. Atıyorum adamlar niye diyor? İşte arkadaşlar videoyu sevdiyseniz aşağıdan e, beğenerekten bunu bana gösterebilirsiniz diyorlar. Benim çok da takip ettiğim YouTube kanalı bunları belirtiyor. Neden peki bunu? Diyor ki beğendiyseniz bunu bana gösterin, açıklayın ki ben bununla devam edeyim. Yani bu arada elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum ki kafanızda bir soru işareti kalmasın. Kalırsa da çekinmeyin, yorumlar kısmında belirtin. Bilgim yettiğince yardımcı olmaya çalışırım, bir sıkıntı olmaz. Bu arada bu sayfanın linkini de ben e, açıklama kısmında bırakacağım. Ve arkadaşlar e, şu şekil bir şey de var. iki bin on dokuz yılında YouTube e, sizlerin de bildiği üzere e, YouTube'da arkadaşlar oynatma listeleri kısmına geldiğinizde beğendiğiniz videolar diye bir oynatma listesi bulunuyor. Zaten bunu sadece siz görebiliyorsunuz. Buradaki amaç ne peki arkadaşlar? Sizin beğendiğiniz bir video eğer isterseniz sonradan tekrar izlemenizi sağlayacak bir video. E, yani şöyle diyeyim, YouTube burada da daha fazla e, kullanıcıların kendi sitede kalmasını sağlıyor yani. Önceki izlediğiniz videoları daha fazla izlemenizi sağlamak ile ilgili bir proje geliştirmiş diye düşünüyorum ben. O yüzden de iki bin on dokuz yılında böyle bir proje ortaya çıkarmışlar ve onu da yayınlamışlar arkadaşlar. Diyeceğim bu. Bu sayfanın linkini de ben açıklamalar kısmında bırakacağım. Oradan bu kısma da gelebilirsiniz. Göstereceğim videolar bu. Sadece bu iki videonun zaten linkini açıklamalar kısmında bırakacağım. Şimdi sizi kapatmış durumdayım. Ee, yani PewDiePie'nin arkadaşlar videosundan biraz da bakalım isterseniz. Evet arkadaşlar, bakın buraya yine bir değinmek istiyorum. O hep öyle bir düğmeydi diyor kendisi arkadaşlar. Yani bu, burada anlamamız gereken şey ne? Bunlar arkadaşlar algoritmada bir şey yaramıyorlar. Yani çok fazla beğeni geldiğinde biz bunu önerelim diye YouTube'un botları bir algoritma yaratmamış. Yani öyle bir algoritma yok demeye çalışıyorum arkadaşlar. Burada önemli olan, bakın videolarda önemli olan, en önemli olan şey ortalama izlenme süresi ve bu videoya tıklanma oranı. Tıklanma oranı arkadaşlar sizin videonuz kapağıyla ilgili iken arkadaşlar ortalama görüntüleme süresi videoda canınızın sıkılmaması ve clickbait belki arkadaşlar kalkmasıyla alakalı. Çünkü eskiden e, YouTube'da böyle şeyler dolaşıyordu. Çok güzel bir kapak fotoğrafı varken tıkladığınızda tamamen siyah bir video çıkıyordu. YouTube bunu algıladıktan sonra arkadaşlar botlarını geliştirerek böyle bir e, sistem oluşturdu. Artık algoritma tamamıyla gösterme tıklanma oranı ile ortalama görüntülenme süresiyle işliyor. Bakın en önemlisi görüntülenme süresi arkadaşlar. Bu şekilde YouTube yani şunu algıladı. Atıyorum siz siyah bir tane video çıktığında ne kadar içinde kalırsınız? üç veyahut da beş saniye kalırsınız. Sonra videodan çıkarsınız. İşte YouTube'un da burada amaçladığı şey bu. Bu yüzden YouTube'un botları şunu, şunu sağlıyor arkadaşlar. Algoritması şunu sağlıyor. Bir aramada en çok ortalama görüntüleme süresine sahip video ve tıklanma süresi, tıklanma yüzdesine sahip video arkadaşlar en üstte bulunur. YouTube'un algoritması, botları bu, bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Umarım bu arada kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. Elimden geldiğince dikkatli bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ee, pek söylemeyi sevmesem de eğer video işinize yaradıysa aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Ee, bir yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi umarım anlatabilmişimdir. Ee, eğer kafanıza kalan sorular olursa da yorumlar ve kısmında belirtmekten kesinlikle çekinmeyin. Elimden geldiğince bilgim yettiğince yardımcı olmaya çalışırım. Her neyse bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.